Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün daha önce ilk konumuzu hatırlıyoruz. Fizik bilimine giriş konusunu incelemiştik. Bununla ilgili soru çözümleri yapmış olacağız sevgili arkadaşlar. Birinci sorumuza bakıyoruz. Bilimsel bilgi ile ilgili deney ve gözleme dayalıdır. Doğru mudur sayın arkadaşlar? Doğrudur. Gelişim ve değişime açıktır. Bilim zaten kendisi e, gelişime ve, de, ve değişime açık bir şeydir sayın arkadaşlar. Bu da doğru. Mutlak doğrular mıdır e, bilimsel bilgiler? Hayır, değillerdir arkadaşlar. İkinci madde bu üçüncü maddedeki öncülü e, şey yapmış oluyor. Nedir onun adı? Yalanlamış oluyor, yanlışlamış oluyor. Dolayısıyla hangi ifadelerimiz doğrudur sayın arkadaşlar? bir ve iki ifadelerimiz doğrudur diyebiliriz. İkinci sorumuza bakıyoruz. Temel ve türetilmiş büyüklüklerle ilgili bir sorumuz ya da büyüklük cinsleriyle ilgili bir sorumuz. Şimdi tek tek değerlendirelim. Ağırlık dediğimiz şey sayın arkadaşlar nasıl bir büyüklüktür? Vektörel ve e, türetilmiş bir büyüklüktür. İvme de aynı şekilde vektörel ve türetilmiş bir büyüklüktür. Hatta şöyle birimlerinde de hatırlayalım. Ağırlığımızın birimi Newton, ivmemizin birimi metre bölü saniye kare. Sıcaklık nasıl bir büyüklüktü? Temel ve skaler bir büyüklüktü. Ve birimi neydi? E, S I'daki birim sistemi, S I birim sistemindeki karşılığı Kelvin'di sayın arkadaşlar. Normalde santigrat derece ya da Fahrenheit'ta olabilir. Kuvvet de aynı şekilde vektörel bir büyüklük olup birimi neydi tekrardan? Newton olduğunu hatırlıyorum. Enerji dediğim şey e, F çarpı X ya da bir bölü iki M V kare, M G H gibi formları karşımıza çıkıyordu. Nasıl bir büyüklük sorusunun cevabı skaler bir büyüklük. Birimi de neydi arkadaşlar? Joule idi. Yukarıda verilen ifa- fiziksel büyüklüklerden kaç tanesi vektöreldir? Yazmış olduk zaten arkadaşlar. Ağırlık vektörel, ivme vektörel, kuvvet vektörel. Yani e, kaç büyüklük oldu? üç büyüklük vektöreldir burada sevgili gençler. Evet, diğer bir sorumuza bakıyoruz. Yukarıda verilen fiziksel büyüklük birim eşleştirmelerinden hangileri doğrudur? Tabi burada S I birim sistemini e, söylemiş bize sayın arkadaşlar. Sıcaklık S I birim sisteminde Kelvin midir? Evet, Kelvin'dir. Madde miktarının biriminin mol olduğunu biliyoruz. Ölçüm aleti var mıydı gençler madde miktarının? Yoktu. Ee, neyi bilince molü bilmiş oluyorduk? Kütleyi bildiğimizde molü bilmiş oluyorduk. Madde miktarını bilmiş oluyorduk. Işık şiddeti karşılığında ne demiş arkadaşlar? Lüks demiş. Lüks doğru mudur? Hayır, değildir. Ne olmalıydı? Kandela olmalıydı. Peki hocam lüks neyin birimi? Lüks e, aydınlanma şiddetinin birimiydi sevgili arkadaşlar. Özür dilerim. Işık akısının birimiydi sevgili arkadaşlar. Dedikten sonra ne diyor? Eşleştirmelerden hangileri doğrudur? bir ve iki doğrudur sayın arkadaşlar.
Bir cisme uygulanan net kuvvet hangi temel büyüklükler aracılığıyla elde edilebilir? Şimdi sevgili gençler, ben formülümün ne olduğunu biliyorum. F eşittir M çarpı A olduğunu biliyorum. Şimdi burada e, F'imin birimi, kuvvetimin birimi Newton. E, M dediğim şey yani kütle, kütlemin birimi kilogram. Burada bir de ivme var sevgili arkadaşlar. Bunun birimi de ne? Metre bölü saniye kare. Şimdi e, baktığımda neyim var? A şıkkında kütle ve ivme demiş. Kütle ve hız değil. Ağırlık ivme değil. Ağırlık hız ve zaman değil. Şimdi kütle ivme, uzunluk zaman ve kütle diyor. Şimdi burada temel büyüklükler cinsinden dediği için Adana'yı elemek durumundayım. Neden? Çünkü ivme dediğim şey metre bölü saniye kare anlamına geliyor sayın arkadaşlar. Dolayısıyla bu türetilmiş bir büyüklük olduğundan dolayı A şıkkını kabul edemem. Kabul etmem gereken şık uzunluk, zaman ve kütle. K G kütle, M, metre dediğim şey, ee, özür dilerim, metre dediğim şey uzunluk, saniye karede zamanın karesi. Yani doğru cevabım Denizli seçeneği olmuş oldu sevgili gençler. Evet, bunu dedikten sonra şimdi fiziğin alt alanları ile ilgili bir soru karşımızda sevgili gençler. Yukarıdaki kavramların fiziğin alt dallarına göre gruplandırılması nasıl olur demiş. Dinamometre neyi ölçen bir alet sevgili arkadaşlar? Kuvveti ölçen bir aletti. Kuvvet dediğimizde ne aklımıza geliyor? Bakın mekanik on birinci sınıftaki gördüğümüz konuların çoğu ne konusuydu sevgili arkadaşlar? Mekanik e, konularıydı. Dolayısıyla dinamometre dediğimizde e, bunun ne olduğunu bileceğiz. Bir mekanik ile ilgili bir şey olduğunu bileceğiz. Çukur ayna adı üstünde ayna var. E, dolayısıyla yansıma, ışıkla ilgili bir olay olmuş olmalı. Işıkla ilgilenen alt dalımızda neydi sevgili arkadaşlar? Optikti. Termometre dediğimiz şey de ne arkadaşlar? Sıcaklıkla ilgilenen bir şey. Ee, burada neyi söyleyeceğiz? Isıyla ilgilenen alt dalımız hangisiydi gençler? Maddenin e, içinde enerjinin, ısının nasıl yayıldığını inceleyen şey te, e, termodinamikti. Dolayısıyla termometre sıcaklıkla alakalı, yani ısıyla alakalı bir şey olduğundan dolayı bunun termodinamik alt dalı olduğunu söyleyebiliriz sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla mekanik, optik, termodinamik şıkkı C şıkkında. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan olmuş oldu. Evet, atom altı parçacıkları tanımaya yönelik deney yapılan bilim araştırma merkezidir. Dünyanın en büyük parçacık fiziği laboratuvarıdır şeklinde yukarıda özellikleri verilen bilim araştırma merkezi aşağıdakilerden hangisidir diyor.
TÜBİTAK, TAEK gitti arkadaşlar. Bunlar Türkiye'de. Ee, Türkiye'de böyle bir şey maalesef olmadığını biliyoruz. NASA ve E S A'da uzay araştırmaları yaptığını biliyoruz. Dolayısıyla geriye bir tek CERN kalıyor. Bir de arkadaşlar şöyle işte CERN'de e, ışık hızına çok yaklaşıldı. İşte sıfır sekiz C'ye ulaşıldı, sıfır dokuz C'ye ulaşıldı. Yani burada yapılan araştırmalar e, parçacıklar üzerinde yapılıyor şeklinde ifade edilebiliriz arkadaşlar. Yani doğru cevabımız A seçeneği olmuş oldu. Diğer bir sorumuza bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi fiziğin alt dallarından biri değildir? Kaç tane alt dalımız vardı arkadaşlar? sekiz taneydi galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Neydi onlar? E, termomekanik, evet, termodinamik, elektromanyetizma, optik. Bunun dışında neler vardı sevgili arkadaşlar? Onları da hemen hatırlayalım. Katı hal fiziği vardı. Yoğun madde fiziği vardı. Ee, başka neyimiz vardı sevgili gençler? Mekanik, termodinamik, optik, elektromanyetizmayı yazdık. Atom fiziği vardı ve son olarak yüksek enerji ve plazma fiziğimiz vardı sayın arkadaşlar. Dolayısıyla dört burada, beş, altı, yedi, sekiz şeklinde ifade ediyoruz. Bir de burada neleri vermiş arkadaşlar? Genelde klasik fizik dediğimiz şeyi vermiş. Jeofizik sayın arkadaşlar ne değildir? Fiziğin alt dallarından bir tanesi değildir. Evet, yeryüzü bir ucu kuzeye bir ucu güneye uzanan büyük bir mıknatıs şeklindedir. Yani dünyanın içerisinde bir mıknatıs varmış gibi e, bir durum söz konusu arkadaşlar. Dünyanın çevresinde bir manyetik alan var. Yani mıknatıs şeklindedir ifadesi bu. O çekirdekte bulunan e, eriyik şeklinde o lav dediğimiz, lav diye tabir ettiğimiz şey dünyanın içerisinde hareket ettiğinden dolayı bir mıknatıs özelliği kazandırmış oluyor dünyaya. Pusula yeryüzündeki bu manyetik etkiyle yön bulmamızı sağlayan bir araçtır. Manyetik etki, mıknatıs, yani burada bana bayağı kopya verdi arkadaşlar soruda. Pusula ile ilgili tanıma bakarak fiziğin hangi alt dalıyla ilişkisi görülmektedir? Sorusunun cevabı tabii ki de elektromanyetizma sevgili arkadaşlar. Çünkü elektromanyetizma dediğimiz şey elektriksel ve manyetik ya da mıknatıssal olan tüm durumları inceliyordu diyebiliriz. <laughs> Evet. Mehmet, Hüseyin, İsmail'in ifadelerine göre hangi kişiler fiziksel nicelik ve birimini doğru kullanmıştır? Bugün spor salonundaki hoca ağırlığımın seksen kilogram olduğunu söyledi. Şimdi bu genel e, bilinen bir yanlıştır arkadaşlar. Doğru bilinen bir yanlıştır. Ağırlık kilogram olmaz. Ne kilogram olur? Kütle kilogram olur. Dolayısıyla Mehmet'in söylediği yanlış sayın arkadaşlar. Mehmet yanlış bir ifade kullandı. Hüseyin doktor vücut ısımın en fazla otuz sekiz santigrat derece olması gerektiğini söyledi. Burada doğru gibi geliyor ama vücut ısısı olmaz sayın arkadaşlar. Vücut Sıcaklığı olur. Bunu ısı sıcaklık konusundan hatırlıyoruz. Ne diyorduk? Bir maddenin e, ısısından bahsedemiyoruz. Yani ısısı işte diğerinden fazladır, azdır şeklinde ifade edemiyoruz. İç enerjiden e, bahsedebiliyoruz dedik arkadaşlar. Bu birinci hatayı bulmamız için bulmamızı sağlayacak birinci şey bu. İkincisi de otuz sekiz santigrat derece şeklinde bir ifade var. Isı dediğim şey ne olurdu arkadaşlar? Kalori olurdu. Yani burada da birim uyuşmazlığı var. Yani Hüseyin de yanlış bir şey söylemiş. İsmail ne demiş? Çocuğum boyunun yüz seksen santimetre olduğunu söyledi. Maşallah uzun boylu bir çocukmuş. Ama uzunluk yüz seksen santimetre bir uzunluk olduğundan dolayı İsmail abimiz doğru bir şey söylemiştir ve cevabımız Ceyhan olur sayın arkadaşlar. Evet, bir öğretmen yaptığı deneyde kütle etkisiyle kuvveti belirlemeye çalışmaktadır. Bu deney için F eşittir M A bağıntısını tahtaya yazıyor. Buna göre öğretmenin kullandığı niceliklerden hangileri temel büyüktür? F eşittir M A yazdı. Newton kuvvetin birimi türetilmiş gitti. M dediğim şey cismin kütlesi kilogram. Bu temel doğru. İvme dediğim şey metre bölü saniye kare. Bu da keza nedir arkadaşlar? Türetilmiş bir e, büyüklüktür. Dolayısıyla cevabımızda bakın uzunluk ya da zamanla ilgili bir şey olmadığı için ivmeyi komple ivme olarak almış. Yani uzunluk bölü zamanın karesi şeklinde alması gerekirdi. Öyle alsaydı o zaman e, ne olacaktı? Hem kütle hem uzunluk hem zaman üç temel büyüklük kullanmış olacaktı. Ancak sadece bakın burada e, hep ivme alınmış şıklarımızda. Dolayısıyla yalnızca kütle temel büyüklük tarzında ifade edilmiş bir büyüklüktür diyoruz. Evet. Yoğun haldeki maddelerin elektriksel, manyetik ve optik, manyetik, optik ve esneklik özelliklerini inceler. Yukarıda tanımı verilen fiziğin alt dalları aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlar burada bana direkt yoğun madde fiziğinin tanımını vermiş. Yoğun madde fiziğinin diğer adının ne olduğunu biliyoruz biz. Katı hal fiziği olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bunların diğer hiçbiri değildir sayın gençler. Evet, bir cismin potansiyel enerjisi kütle, yükseklik ve yer çekimi ivmesinin çarpımına eşittir. Yani M G H E potansiyel eşittir M G H şeklinde ifade ediliyor. Olduğuna göre enerji birimi olan Joule'ün temel büyüklükler cinsinden ifadesi aşağıdakilerden hangisine eşittir? Şimdi bu enerji, enerjinin de S I biriminde karşılığı Joule'dür sayın arkadaşlar. Burada kütlem var. Bunun birimi kilogram. <laughs> Sonra neyim var arkadaşlar? Yer çekimi ivmem var. Yer çekimi ivmesi dediğim şey metre bölü saniye kare. Hani o sorularda hep parantez içinde sonda böyle verilir ya, on metre bölü saniye kare. İşte G'mizin birimi on metre bölü saniye karedir sayın arkadaşlar. Çarpı Uzunluk var <laughs> ya da yükseklik var. Yükseklik de bir uzunluk türüdür ve bunun da birimi metredir. Bakın buradaki M dediğim şey kütle. Şuradaki M'ler metrenin M'si sayın arkadaşlar. Dolayısıyla joule eşittir kilogram çarpı metre bölü saniye kare çarpı metre oldu. Dolayısıyla kilogram çarpı metre ile metreyi çarptım. Metre kare bölü saniye kare şeklinde oldu. Dolayısıyla cevabım E seçeneğinde doğru olarak verilmiş sayın gençler. Evet. <clears throat> Aşağıdaki verilen ifadelerden hangisi yanlıştır? Verilenlerin değerlendirilmesi ve akıl yürütme yoluyla sonuca varılmasına çıkarım denir. Doğru. Bu bir çıkarımdır. Teorilerin doğruluğunu veya yanlışlığını kanıtlayan verilere delil denir. Evet arkadaşlar. Yani bir şey üretiyorum. Sonra onunla ilgili bazı araştırmalar yapıyorum. Deneyler yapıyorum. Dolayısıyla kanıtlamış veya kanıtlayamamış oluyorum. Dolayısıyla bunlar delil olarak ifade edilebilir. Teoriler kesinleştiğinde kanuna dönüşür. Bu dursun bu arkadaş. Bir problemin belirlenmesi için oluşturulan geçici çözüm yoluna hipotez denir. Evet, bu da doğru. Hipotezin doğruluğu yeterli delil ile birlikte evren, evrensel gerçek halini alır. Evet, bu da doğru sayın arkadaşlar. Ancak teoriler kesinleştiğinde kanuna dönüşmezler. Ee, burada mesela neyi örnek verebiliriz? Atom teorisini örnek verebiliriz. Ee, ya da işte Big Bang teori. Hani dizisi de var onun biliyorsunuz. Big Bang teori, büyük patlama teorisi. Şimdi bunu kesinlikle e, bilebilmem için tekrardan bir büyük patlama olması ve yeni evrenler oluşmasına benim şahitlik etmem lazım. Yani bunu kesinleştiremiyorum. Ee, ama mesela yer çekimi ivmesi, bakın şu anda kalemi bırakıyorum ve düşüyor. Yani her yaptığımda aynı şey olacak sayın arkadaşlar. Dolayısıyla bu kesinleşmiş bir şey artık. Bu bir kanun ama ne diyoruz? Teoriler zamanla kanunlara dönüşemez diyoruz sevgili gençler. Ve ee, son sorumuza geçiyoruz. Fizikteki büyüklükleri ölçmek için kullanılan birim sistemlerinden biri de S I birim, S I birim sistemi. Nerede olmuştu bu arkadaşlar? İşte Fransa'da toplanmıştı bilim adamları ve e, bilimsel çalışmaların daha hızlı ilerlemesi adına bir birim sistemi belirlenmiş, belirlemişlerdi ve buna S I birim sistemi demişlerdi. Hatta neydi temel büyüklüklerimiz sevgili arkadaşlar? Kısa muz idi. Kısa muz idi. İşte kütle, ışık şiddeti, sıcaklık, akım şiddeti, madde miktarı, uzunluk ve zaman şeklindeydi. Dolabın genişliği bir metredir. Doğru mu? Doğrudur arkadaşlar. Burada uzunluğumuzun biriminin metre olduğunu hatırlayacağız. Mehmet'in kütlesi yetmiş beş kilogramdır diyor. Evet, bu da doğru sayın arkadaşlar. S I birim sisteminde kütlemin birimi kilogramdır. Bu da doğru. Hava sıcaklığı on sekiz santigrat derecedir. Şimdi bu ölçüm olarak doğru. Ancak S I birim sisteminde sıcaklığımın karşılığı neydi gençler? Kelvin idi. Dolayısıyla üçüncü öncülüm yanlış.
Dolayısıyla sorumun cevabı Bursa olmuş oldu. Hemen diğer büyüklükleri de hatırlatma sadedinde yazalım arkadaşlar. Işık şiddeti kandela, akım şiddeti amper, madde miktarı mol, uzunluk metre, zamanın birimi de saniye şeklindeydi sayın gençler. Evet diyoruz ve soru çözümümüzü bitirmiş olduk sayın arkadaşlar. Ee, diğer konularımızda da soru çözümlerimiz devam edecek. Umarım ee, faydalı olmuştur sizler için. Çalışmaya devam ediyoruz. Çok güzel şeyler olacak. Abone olup eğer abone olmadıysak bildirimleri açıyoruz ki diğer soru çözümlerimizden haberimiz olsun. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar sevgili arkadaşlar.